Mesnevi Lemalar 32. Bakınız aktar-ı semavat ve arz sayfeleri üstünde hatem-i ehadiyet göründüğü gibi kainatın heyet-i mecmuasının büyük sayfası üzerinde de pek vazıh bir surette hatem-i tevhid görünmektedir. Vahidiyet Allah'ın isim ve sıfatlarının azametli ve haşmetli bir şekilde bütün kainat üstündeki tecellisini ifade eder. Allah'ın varlığının ve birliğinin umum kainat üzerinde yansıması ve kendisini izhar etmesine vahidiyet denir. Tevhidin azamet ve külliyet mertebesidir. Bütün çiçekler üstünde görünen tevhid manası vahidiyettir. Ehadiyet Allah'ın isim ve sıfatlarının kainatın umumunda değil bir cüz ve cüz'isinde tecelli etmesidir. Burada tecelli büyük ve azametli olmadığı için herkes tarafından rahat ve kolayca okunabilir. Vahidiyetin mertebesi külli olmasından külli bir nazar ile okunabiliyordu ama ehadiyette cüz'i nazarlar da tevhid hakikatini okuyabilir. Bir çiçek üstünde görünen tevhid manası ehadiyettir. Ehadiyet ve vahidiyet nisbi bir kavramdır. Tecelli ettiği makama göre isim alırlar. Mesela insan bedeni vahidiyet kapsamındayken insanın bedenindeki bir uzuv ve organ ehadiyet kapsamına girer. Şayet insan bedeni dünya ile nispet olunur ise bu kez dünya vahidiyet olurken insan ehadiyet olur. Şayet insan bedeni dünya ile nispet olunur ise bu kez dünya vahidiyet olur iken insan ehadiyet olur. Dünya ve sema kainat ile nispet olursa bu sefer kainat vahidiyet, dünya ve sema ehadiyet kapsamına girer. Yani büyük ve küçük kavramı nispet edilen şeye göre değişir. Bununla beraber vahidiyet ve ehadiyet kavramları da değişir. Burada kainata nispet edilen hatem-i tevhid kavramı vahidiyet anlamında kullanılmıştır. Ehadiyet ve vahidiyet nispi bir kavramdır. Tecelli ettiği makama göre isim alır. İnsan bedeni vahidiyet kapsamında iken insanın bedenindeki bir uzuv ve organ ehadiyet kapsamına girer. Şayet insan bedeni dünya ile nispet olunur ise bu kez dünya vahidiyet olurken insan ehadiyet olur. Dünya ve sema kainat ile nispet olunursa bu sefer kainat vahidiyet, dünya ve sema ehadiyet kapsamına girer. Büyük ve küçük kavramı nispet edilen şeye göre değişir. Bununla beraber vahidiyet ve ehadiyet kavramları da değişir. Burada kainata nispet edilen hatem-i tevhid kavramı vahidiyet anlamında kullanılır.